Elektriksel kuvveti gördüğümüz gibi iki tane elektriksel kuvvetin birbirine uyguladığı kuvvet olarak Coulomb kuvveti olarak tanımlayabiliriz. Yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu da söyle-, söylemiştik. Şimdi ise elektriksel alana geçelim. Elektriksel alan ise birim yüke etki eden Coulomb kuvvetidir. Yani aslında bakın biz burada iki tane yük olduğunda, işte artı Q'ya eksi Q olduğunda birbirlerine elektriksel kuvvet uygulayacağını, e, şöyle şuraya artı yapalım. Birbirlerine itsinler bunlar. Birbirlerine elektriksel kuvvet uygulayacaktı bunlar. Ama elektriksel alanda iki tane yok arkadaşlar bu sefer. İki yük yok. Tek bir yükün bir noktada oluşturulan birim yüke etki ettiği kuvvetten bahsedeceğiz. İşte bu bizim karşımıza elektriksel alan olarak çıkacak arkadaşlar. Bakın artı Q A noktasında bir elektriksel alan oluşturacak ve ben bunu artı artı ittirdiği için sağ tarafa doğru E A olarak verebilirim. Eksi Q olsaydı buradaki artı biri kendine doğru çekecekti. B noktasında oluşturduğu elektriksel alan kendine doğru olacaktı. Bu şekilde herhangi bir noktada birim yüke etki eden Coulomb kuvvetine elektrik alan ifadesini veriyoruz. E ile gösteriyoruz arkadaşlar. Newton bölü Coulomb S I birimi olduğunu söylüyoruz. Her iki durumda da yön belirttiği için vektörel olduğunu da söylüyoruz. Elektriksel alan ifadesini K çarpı Q çarpı artı bir. E artı biri denklemde yazmamıza gerek yok. O zaman ne yapıyoruz? K çarpı Q bölü D kare ifadesini veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada gerçekten güzel bir formül var. Bunu elektromanyetizmada çok kullanacağız. F eşittir Q E'ye giden bu formül E eşittir F bölü Q formülü. Arkadaşlar kırmızıyla çerçevelediğim bu formülü kesinlikle unutmayın. Çünkü bu formülü elektromanyetizmada, levhalarda, paralel yüklü levhalarda, sığaç mevzularında çok kullanacağız. F eşittir Q E gerçekten önemli bir formüldür. Bu formüllerin hepsi başlangıçta yazdığımız K Q bir Q iki bölü D kare, buradaki K Q bölü D karenin hepsi noktasal olarak kabul edilen yüklerden geç, e, geçerli olduğunu unutmayalım. Elektrik alanını şu şekilde de tanımlayabilirdik arkadaşlar. Artı Q yüklü cismin çevresinde oluşturduğu elektriksel kuvvet, bakın bu noktadaki tüm artı burada olsaydı ya da A noktası, B noktası, C noktasında düşünebilirdik. A noktasında bir artı bir yük, B noktasında artı bir yük, C noktasında artı bir yük varmış gibi düşüneceğiz. Her üç durumda da bakın artı buradakini kendine doğru, kendinden dışa doğru ittirecek. Bakın buradakini kendinden dışarı doğru ittirecek. Yine buradakini de kendinden dışarı doğru ittirecek arkadaşlar.
Elektrik alan çizgileri. Arkadaşlar az önce de belirttiğimiz gibi hemen şöyle kısaca otuz saniye bir özetleyelim. Bakın herhangi bir artı Q yüklü bir cismin bir noktada oluşturduğu elektrik alan e, ifade edilirken o noktada artı bir kulombluk bir yük varmış gibi düşünüyorduk ve artı artı ittirdiği için artı yükten dışarı doğru bir elektriksel alan olduğunu söylüyorduk. E, görüldüğü gibi bakın artı yükten dışarı doğru bir e, ne var arkadaşlar? Görüldüğü üzere e, elektrik alan çizgileri var. E, eksi olduğunda ne demiştik? Eksi Q olsaydı bu. Herhangi bir noktadaki B noktasındaki yine artı bir gibi varmış gibi düşünecektik. Ama bu sefer eksi bu artı biri çektiği için eksi yükte girici, yani eksi yüke doğru bir e, çizgi olduğunu unutmayacağız. Bakın hepsi girici şekilde olacak arkadaşlar. Artı ile artı birbirine yakın konulsaydı birbirini ittirici şekilde bakın görüldüğü gibi. Artı ile eksi olsaydı birbirini çekici şekilde artıdan çıkıp eksiye elektriksel alan çizgilerinin olduğunu ifade edeceğiz. Elektrik alan şiddeti çizgilerin sıklığıyla doğru orantılıdır arkadaşlar. E, çizgiler ne kadar sıksa elektrik alanımız o kadar fazladır. Alan çizgileri birbirlerini asla kesmezler. Bir noktada tek bir alan çizgisi geçer e, ifadesini kullanacağız. Başlangıç veya bitiş noktaları e, yükten başlayıp diğer yükte bitecektir. Bunlar mıknatıslarda olduğu gibi kapalı eğriler şeklinde olmadığını, bunların bir başlangıç ve bitişinin olduğunu unutmayacağız. Bileşke elektriksel alan olarak da e, bunu şu şekilde ifade ediyoruz. Görüldüğü gibi A noktasında bileşke elektriksel alanı o noktada elektriksel alınacak noktada artı bir kulombluk yük varmış gibi düşünüyoruz. K bunu sağ tarafa doğru ittirecek. L bunu kendine doğru çekecek. E o zaman bu ikisinin bileşkesi karşımıza E top olarak, E toplam olarak çıkacak. Vektörel bileşke yaptığımızı unutmuyoruz. Bileşke elektriksel alan alırken vektörel toplama yaptığımızı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Yüklü bir kürenin elektrik alanından bahsedeceksek, gençler yüklü iletken kürelerin e, yükleri dışarıda olduğundan dolayı, iç noktada yük barınmadığından, yükler yüzeye dağıldığından dolayı e, iletkenin iç kısmında bakın görüldüğü gibi elektriksel alanımızın sıfır olduğunu ifade edeceğiz. Daha sonra yüzeyde maksimum, yüzeyden uzaklaştıkça e, ne yapacak? Azalacak. Yüzeyde K Q bölü R kare. Herhangi bir D kadar uzaklıkta K Q bölü o uzaklığın karesi şeklinde verildiğinde kesinlikle unutmuyoruz. Kürede bileşke elektriksel alanı alırken bakın şunlara şöyle isim verecek olursak isterseniz arkadaşlar A ve B küresi diyelim. K noktasındaki elektriksel alanı alırken sadece arkadaşlar B küresinden gelecek yükü alıyoruz. E B küresinin oluşturduğuna bakıyoruz. L noktasına bakacak olursak hem E A hem de E B var. M noktasında da yine ikisinden de gelecek. E A'dan da E B'den de gelecek arkadaşlar. Sonuç olarak bakın K noktasında elektriksel alan alırken e, B, A'nın içinde kaldığı için sadece B'deki e, elektriksel alanı aldığımızı unutmayalım.